Evet, şimdi Klan Isiloon kesimini göstereceğim. Şimdi hemen gidelim. Ben arkadaşlarımla DC TS'ye gireyim. Size de videoyu gösteririm.
Kralımıza bak be. Ayaklar altına serdik adamı. Bir tekmeleyin tekmeleyin.
Samet Uz 7 mi 8 mi ya senin elindeki?
Karton pelerin. Çek de çek.
Hazırsınız, başlatıyorum.
Yıldık yıldık. Aa bir dakika dur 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 dur. Allah neyse.
Çektim dede.
Aha.
Tamam bir şey olmaz tamam.
Neyse Isilion var. Gel abi şöyle.
Dur dur, oradan gitmeyin.
Ya
Şöyle genişten alın. Orada bazen bug'a giriyor. İçeride kalıyorsunuz bak.
beyler bence önce bir parti kurun. Bence şu benim DB'yi bir
Nerede senin DB?
DB ile beni bir alın da şu Warrior'a DB'yi. CC de alın bir tane ya.
Evet, bir de helmel şey yapacağımız şekilde kuralım.
DB nerede senin?
Aldı işte. Kim aldı? Tamam şey aldı. Furkan dedi.
Bir saniye abiler, bir saniye, bir saniye bekle.
Artık bu anahtar muhabbeti yok değil mi?
Ben bir Bak
Görev direkt değil mi?
benim parti Asas abi, tamam mı? Asaslarla bir yüzde atacağız.
Sen al asasları.
Dede o zaman yanlış kurdun partiyi.
Asaslar
Asaslar ayrı dışarıda dursun.
o zaman tamam, seni attım moruk.
Undisini alsın.
Asaslar bir gelin abi, görün beni.
Anladın mı? Atak
Gel.
Asasları al.
yapacaklar. Okçu atak yapacaklar.
Aynen, bize bir Undi AC aldırtır.
Şunlara baksana numunelere. Hepsi solda bekliyor.
Bak sen kendini Baratil al, o sende kalsın. Victoria da var.
Aldım aldım aldım.
Marcel
Tamam, o sende
Ben
dedi.
kalsın.
makarnayı da aldım.
Ramazan dedi benim presi alsana Ramazan dedi UV'li.
Dede senin Priest'i göremiyorum ben şu an.
Ahmet partiyi buraya çeksene Ahmet.
Çıkarsana bir araya.
Ahmet partiyi buraya çek.
Ver bana. Bukta kalmış. Bana ver parti. Mitralüze ver sana geri atayım ben.
Aldım.
Bazen bukta kalıyor biliyor musun? Görünmüyor.
Yok Samet, 2 CC var kanki.
Ay bir tane daha var burada. Bir Gilotti diye.
Gilotti kim ya?
Pilotlu'yu da ben yeni aldım işte.
Tamam kanka.
Brutality de bizden. Emrah gel böyle kanki bize.
Tamam.
<coughs>
Yuvil'i aldın. Başka kim kaldı Atakır?
Gilotti boşta kaldı la.
CC'yi alın partinize siz.
Onu aldık.
CC'niz var mı?
Bizde var. Fazladan CC oldu bizde. Bu diğerleri AFK mı?
Tamam olsun.
Hasan abiyle alsınlar o zaman.
Evet, evet.
Boşta kalmasın kimse yani.
Hasan abi nerede? Yok yok, boşta değil. Bakayım. 2,
Sizde de
Burada Hasan abi bak.
5, 6, 7, 8.
Hasan abi Bigolotti'yi al ya da şey al.
Tamam, biz fullüz şu an.
Kabus da Kabus.
Hadi o zaman. Yavşağa salla bunları kapının ikisinde de.
Boşta kim kaldı?
Burada olan
Onlar AFK galiba.
Kaç
Abi dur bak, Magede var burada. Sandromedas.
Mage'yi
kaç
Aldım ben onu.
alın.
Tamam o zaman süper. Her kim boşta şu an?
Hazır mısınız?
Hasan abi mi kaldı boşta?
Hayır, aldım ben onu da.
Yok güzel. Asaslar sayacağım.
Hazır.
Atmayın kafanıza göre.
Bir dakika dur dur ben şu gene geldim. Bir dakika.
Ayarla dedi. Önce ben bir vurayım.
Bir dakika dur.
Aha.
Vurma vurma dur. Ben bilirim dur.
Vurma kanka vurma.
Suya girdi. Yok yok, suya girdi ya.
Beyler Ozan dede buna şey yapanca üstüme geliyor mu?
Şöyle.
Bak vuruyor şu an bu. Orada durmayın.
Dede
Zehir atınca.
Kanka açın görünmezlik asaslar gelin tepesine ya.
bunu bir elimiz var. Bir dakika durun biz bir atak yapak birisi onu şey yapacak.
Asaslar bekleyin abi. Bir yüzde bekleyin abi.
Dede peşinden koşar mı Boğulasan?
Ona yeter.
Abi bak.
Oynan oynan gir gir. Gir gir gir.
Abi 3 deyince 1, 2, 3.
Gir gir gir.
Ayağına kadar kestik lan ayı.
Kestik la gir. Ne üçü?
Oğlum bu ne ya? Bunlar daha kolaylaşmış. Dede bu kadar <chuckles> aksiyona gerek yok.
Dede kolaylaştı artık. O eskiden item mi vardı? Artık bir şey değil bunlar.
1,5 aydır bunu mu bekliyoruz lan?
E ben diyorum girelim diye. Giremeyiz diyorsunuz.
<laughs>
Bir partiyle de keseriz bunu yani. En fazla 3 kere ölürsün geri gelirsin.
Ne partisi kanka?
Expo de yatmıyor.
4 kişi falan keser bunu ya.
Yok oğlum direkt <unintelligible> Parti kesermiş bunu.
Keser dedi.
Bostan daha kolay kesermişiz kanka. 4 kişi bir CC keser bunu.
Oğlum öyle demeyin lan. Kaç tane asas yüzde attı. Manyak mısınız? Bir parti asas yüzde attı.
Lan biz yüzde atana kadar
Kanki siz yüzde atana kadar canı yarıydı zaten.
Yok yok dede.
canı yarıydı aynen öyle.
Yani sen yüzde attığınız bir işe yaradı mı bence? Bence sizin yüzdeniz işe yaramıyor burada.
Saçmalama Ramazan.
Dede saçmalama.
6 tane 7 tane asas var.
Asası olmasa bunun.
Her biri
Dede dur dur.
Asas.
60K vursa
Kanka iyi.
Dede dur dur.
500K can yapar.
Oğlum kanka yüzde atana kadar canı yarıydı yarı.
Ya asaslar işe yaramıyor ya. Yarıydı kankacığım.
Ay siktir git ya.
İlla asaslığını şey yapacak.
Ramazan nasıl ne yani?
Dur dur ben Furkan'ı biraz deli edeceğim.
Ha yok ben kestim ya. Hiçbirinizin gereği yoktu burada.
Kanka diskont atıyorum. Diskont atıyorum kutu bende.
Bence de. Nasıl sende?
Pelerin anahtarını aldım kanka.
Kardeşim yarı canı ben açtım zaten.
Direkt bende kanka. <laughs> Nasıl sende?
Amına koyayım bukta kaldım sikip.
Eskiden de oğlum.
Çıkamıyorum lan.
Ama o değil de TS'yi boşa basmışız. O kadar seri kestik ki.
Evet canlar. Hayırlı olsun. Artık Felo PK'sında falan klanımızın bir adı sanı duyulur.
Neyse.